Galatasaray, son dönemin yıldız futbolcusu Barış Alper Yılmaz'la yeni sözleşme konusunda el sıkıştı. Genç oyuncunun yıllık maaşı her sezon artacak. Ayrıca kontrata dev bir serbest kalma maddesi konulması da gündemde. Söz konusu çıkış maddesinin miktarı da ortaya çıkmış durumda. İşte detaylar. Barış Alper Yılmaz ile Galatasaray arasında imzalanacak olan yeni sözleşmenin detayları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Tarafların milli ara öncesinde yaptıkları son görüşmede el sıkıştığı, imzalar için devre arasının beklenmesinin planlandığı öğrenildi. İLK SZON 1.7 milyon Euro. Buna göre Barış Alper'e ciddi anlamda bir zam yapılması söz konusu. Galatasaray yönetimi, 4 yıllık mutabakat sağladığı 24 yaşındaki oyuncuya ilk sezon için 1.7 milyon euro ödeyecek. Her sene 100 bin euro zam. Her sezon bu maaşa 100 bin euro zam yapılacak. Sözleşmede kolay ve zor olmak üzere çeşitli başarı bonuslarının bulunacağı da gelen haberler arasında. Çıkış maddesi yok. Henüz imza aşamasında olmayan tek konu ise kontrattaki çıkış maddesi. Tarafların daha sonra tekrar değerlendirmek üzere 35 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli üzerinde prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi.